Karagöz'üm, sana bir şey söyleyebilir miyim? Söyle bakalım. Söyle bakalım. Bilmece bilir misin? Maş
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir yoksul adam varmış. Ve balık tutmaya gitmiş. Balık
Kızın bir tane kötü babası varmış. Kötü babası kıza çok kötülük yaparmış. Daha sonra kızı evden dışarı atmış. Kız
Atmış. Araç, ağaçların arasında zıp zıp gezen ördeklere yem atmış. Pazardan alışveriş yapmış. Pazarcı arkadaşlarıyla sohbet etmiş.
ve çocuk kavramlarıyla birlikte algılanmaktadır. Bu bil, bilgiler
Kırmızı başlıklı der. Kırmızı başlıklı kız dermiş. Kırmızı başlıklı kız bir gün an, annesi, an, büyük annesiyle, anneannesiyle annesine birlikte.
Bir gün çocuk beklediklerini fark etmişler.
Önce a, e, öğretmenim yanlış.
Hı hı, devam et.
Öğretmenim baştan başlayayım.
Yok, bebekleri olmadan önce.
Bebekleri olmadan önce.
Oldu da kafamı boynuma yapıştırdı. Hemen alınma. Öğretmenim boş sayfası bu kadar. Hemen alınma.